Merhaba arkadaşlar. Alper'in yedinci bölümüne hoş geldiniz. Artık Alper yedinci bölümde okula gidiyor arkadaşlar. Geçen gün alarım videosu sesi çekmiştim. Onu çok like attınız, bana yorum yaptınız. Teşekkür ederim. Ben de size kalp gönderdim. Artık yorumları açık bırakacağım arkadaşlar. Siz de istediğinizi yazabilirsiniz artık arkadaşlar. Ve videolarımıza başlıyoruz. Abone olmayı da, like atmayı da, yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Mışıl mışıl yatıyor mu yoksa bu? Alper hadi kalk. O- okula geç kalacaksın bak. Tamam anne, kalkıyorum ya, bekle. Bekleyemem, kalk. Alper oğlum niye kalkmıyorsun ya, kalksana. Araba getirdim ya. Ya baba ya, durun bir dakika, kalkıyorum şimdi. Allah Allah. Hemen giyin üstünü oğlum, hemen. Tamam Selim, kızma, giyiniyor şimdi. Tamam ya Sema, az değilsin o zaman. Erkek uyandık, hallere bak ya. Nasıl olmuşsun? Bak Selim nasıl giymiş ya. Aferin sana oğlum. Çok iyi olmuşsun ama ben dışarı sıkıyorum. Arabada bekliyorum seni Alper. Merak etme baba, geliyorum. Görüşürüz anne. Görüşürüz oğluşum. Merhabalar öğretmenim. Hoş geldin çocuğum, nasılsın? İyi, siz nasılsınız? Ben de iyi. Hadi otur yerine. Senin adın neydi? Alper benim adım. Ben de Merve öğretmen Alper. Hadi oturalım. Tamam öğretmenim. Okul bitenden sonra. Ders bitti mi öğretmenim? Bitti canım, çok iyi ödev yapmışsın. Teşekkür ederim öğretmenim. O zaman kitapları sana veriyorum Alper. Sağ ol öğretmenim, ver bakayım. Lan kitaplar çok güzelmiş. Ya renkli kalem, kitap okumak ve deftere yazmak çok iyiymiş ha öğretmenim. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz yavrum. Ah. Efekan? Efekan ya, sen de mi okula gidiyorsun? Evet Efekan, seni buraya kim getirdi? Annem getirdi beni buraya abi. Hadi gidelim. Merhaba çocuklar. Hoş geldin baba. Merhaba Selim amca. Merhaba Efekan'ım, götüreyim mi sizi? Selim Bey, siz Alper'i götürün, ben Efekan'ı götürürüm. Tamam Muzaffer. Baba lütfen Efekan da gelsin ya.
Hayır Alper ya. O Muzaffer Hanım'ın Efekan'ın oğlu değil miydi? Ben de oğlum olarak Selim'in, Alper'in oğlu olarak seni aparayım o zaman. Gerçekten mi baba? Gerçekten ya, hadi gidelim o zaman. Evlerinde. Abi, anne ben geldim. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin abi. Hoş bulduk kardeşim. Anne ben azıktım. Bugün yemekte ne var? Pilav var Alper. Vereyim mi? Tamam anne, ben ödev yapmaya gidiyorum. Yap oğlum yap. Sana da, sana da vereyim mi yemek Efekan? Ver ama bana da pilav ver Sema teyze. Ne olur ne olur. Tamam veririm. Yavrum niye vermez miyim? Hadi sen git salona. Nerede bu ya? Nerede bu ya? Bu ne ya? Öğretmenim siz bana ne veriyorsunuz ya? Ne oluyor Efe, Alper? Sesin dışarıda geliyor. Yok bir şey anne. Ders çalışıyorum. Tamam saldır o zaman. Bir şey ihtiyacın olursa bana seslen, tamam mı oğlum? Tamam anne, merak etme. Of. Nefret ediyorum ha bu kitaplardan, nefret ediyorum. Sema teyze yemek ne oldu? Lan dur sen de bir Efekan. İşim gücüm var, yemek vereceğim şimdi sana. Bir sabırlı ol ya. Tamam özür dilerim. Akşam oldu. Yakalayacağım seni. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Of çocuklar sakin olun ya. Tamam anne kızma. Aa, merhaba çocuklar. Ben Efekan'ı almaya geldim. Of baba ya, ne güzel oynuyoruz. Hoş geldin Selim amca. Beni almaya mı geldin sen? Evet Efekan, seni almaya geldim. Gitmek istiyor musun? İstiyorum ya. Üzülme Alper abi. Yarın yine gelsin, tamam mı? Sizde kalacağım. Anlaştık Efekan. Selim hoş geldin. Hoş bulduk Sema, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ben Efekan'ı almaya gelmiştim. Tamam götür o zaman. Görüşürüz Efekan. Görüşürüz Sema teyze. Tamam gidiyoruz. Tamam o zaman. Görüşürüz Efekan. Görüşürüz abi. Hmm.